Ayperi, sen böyle birazcık böyle azıcık abimi kıskanıyor musun?
Şimdi sen böyle süslenip çıkınca Ayperi hiç mi bozulmadı?
Bebeğiymiş. Öyle mi?
Bütün aile perperişan, Ayperi'yi evde bırakıp kıza mı gidilir?
Bu gece Ayperi'yi delirtiyoruz.
Ya ben ne kıskanacağım senin abini. Benden ırak o sarı şekerlere yakın.
Yani bildiğimiz kadın.
He dedem, bildiğimiz kadın.
Yo yo hayır hayır hayır, hayır ablacığım öyle de...
Kabul edelim adam fırıldak. He?
Biraz ağır oldu ama artık eminim. Yarın bombayı patlatıyoruz. Hadi Ayperi, bir adım da sen gel.
Ver Elini Aşk yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.